Stüdyodaki seyircilerimize sorduk. Ümit abinin adı nikah ee, salonuna verilirse başka hangi ünlülerin isimleri nerelere verilsin diye. Seyircilerimizden gelen kağıtlar var, kağıt soruları. Ajda Pekkan Gençlik Merkezi. Gerçekten hak ediyor. Mehmet Ali Birand Diksiyon Kursu. Ajdar Manavı diye gelmiş. E tabi o kadar çünkü patlıcan börek değil şey değil, börek neymiş ya. Evet. Ee, evet. Çekme de onlar aralara atlıyoruz. Hande Subaşı'nın adı Çeşme'ye verilsin diye e, gelmiş. Mustafa Topaloğlu Gözlemevi. Ee, <laughs> Samet Aybaba Kahvaltı ve Menemen Salonu. Tabii şimdi Samet Hoca'ya selamlar. Valla takım menemenle besliyor. Canavar gibi oldu yani. Ee, Fatih Ürek Yürek ve Ciğer Salonu. Bu güzelmiş. Kıvanç Tatlıtuğ baklavaları. Evet. Emrah Çocuk Esirgeme Kurumu. Sıla Askerlik Şubesi. Mustafa Topaloğlu Uzay Üssü. Ee, Murat Boza. Murat, Murat Boza güzel. Arda Turan Saç Stil Sarayı. <laughs> Ali Ağaoğlu Hatıra Ormanı diye gelmiş. Ay Allah. Beyaz'ın adını bitirme projeme vermek isterdim. Mühendis kız diye yazmış altına. Beyazıt Meydanı. Ee, Murat Boz Yapboz Oyuncak Mağazası. Bunu geçelim efendim. Nuri Alço Ahlak Masası. Ee, <laughs> Kenan Doğulu'nun ismi de Roma'ya verilsin diye bir arkadaşımız yazmış. Teşekkür ediyoruz gerçekten de sizlere. Sağ olun, var olun bu katkılarınızdan dolayı. Şimdi Alev Alev dizisini, Alev Alev dizisini izlerken izleyenler belki bilirler, sonradan